Evet arkadaşlar. Lüfer avındayız. Özkan. Ah! Gitti be. Yukarı doğru, yukarı doğru. Aldım. Aldım. Evet. Arkadaşlar. Aldık lüferi be. Çok iyi be.
Elini çıkaracağım ben.
Biliyorum, gel. Gel sen. Özkan gel hadi, kaçma. Gel tut sen.
Öyle yapma.
Tut tut tut.
Yavaş kaldır. Çekerken değil. Uyutma.
Hoppa. Dur bekleme.
Elin nereye gidiyor? Grip var.
Biliyorum biliyorum biliyorum.
Grip var ayağım var.
Sakin.
Grip var orada. Oğlum bir takip var. Kafayı yer. Grip var elinde.
Özkan biliyorum, tamam. Sakin. Hadi hadi hadi. Oğlum çok var lan, çok. Özkan ikinci atışta aldım direkt.
Ben üç tane var.
O ne lan?
Oradan buraya.
Ne?
Oradan buraya.
Adamın kim? Özkan Özkan. Geldi. Mert.
Dur dur.
Gel gel gel.
Dur tasma. Of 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 of.
Tam tasmayı yaptın da çok bekletme.
Video çektiğiyle.
Ben onun yanına atayım da sen onu çekene kadar.
Erkan abi. Yedek karides var mı yanınızda?
Vallahi benimkini de kopardı. Ben taktım sonuncuyu.
Özkan abi sende?
Kopardı.
Ben de arkadaşa ver.
Odaki ikisi de koptu.
Sende de mi yok?
Gel abi şunu çıkar gel.
Amına koyayım.
Gel.
Dur dur.
Özkan alta gidiyor.
Bekle abi tut orada.
Çeker, çekerken değil.
Bak bekle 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 bekle.
Yavaş.
Bekle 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 bekle.
Sekerken değil, sekerken değil. Bekle, sekerken değil.
Aha çıktı abi.
Gördün.
Aldım. Aldım be. Bu büyük. Evet arkadaşlar. Bir lüfer daha aldık. Gel.
Bu büyük, bu güzel. Bu bayağı güzel. Of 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 gel. Oltayı tut al. Ucunu kaldırma. Yerden sar. Hadi kaldırma, çek. Az geri git, az geri git. Gel.
Hani ipi tutuyorsan çekemem.
Tamam. Az kaldır. Kaldır. Hangi çok çektim, ben alamam o zaman.
Tamam al.
Aa! Koptu.
Çok bekledim.
Yok artık olur. İşte. Özkan, Özkan gel. Gel gel gel. Aldık arkadaşlar. Aa!
Kas.
Karidesin zararları.